Yani. Ha benim bir tane var hayal kırıklığım. Onu anlatayım bak. Çok güzel bir kız vardı. Hatta Facebook'unda bile şimdi gösteremem, evli barklı. Yani fırsat kolluyoruz tamam mı şimdi böyle o zamanlar. Bizim zamanımızda diyeyim şimdi mesela gençler sevgili yapıyor. 2 sene 3 sene aynı kıza sevgili olabiliyor. Neden bilmiyorum, hani bizim zamanımızda olmuyordu abi. Biz haftada bir, ayda bir kere işte herkes ayrılıyor diye kız senden ayrıldı ya sen kızdan ayrıldın. Yürümezdi yani. Sosyal medyada hani seni göremediği için mi, takip edemediği için mi neyse. Bir kız var çok güzel. Herkes tetikte abi. Kızın işte sevgilisi bıraksa zıp yapışacağız tamam mı? Hani herkes birbirini dövüyor. Çok da iyi bir kız. Bir gün dediler ki ya dediler işte Eko, sallayayım şimdi adını vermeyeyim. Melis ayrılmış. Yetiş. Barda. Ben de şey soruyorum hani ne zaman ayrılmış? Yani bugün ayrıldıysa ya bugün yarın barışır. Yok yok demişler. 2 hafta 3 hafta oldu. Boş demiş. Şimdi dedi muhabbete konuşurken. Dedim ben geliyorum. Neyse abi gittik. İşte kız zaten o zamanlar bunlar tabii büyük sorunlar kızlar için. Abartıyorlar işte. O ayrıldı içsin bitsin falan muhabbeti. İç mesela ben gittim herkes taşak olmuştu. Ses kayıyor biraz. Drop girmiştir abicim. Yapacak bir şeyim yok. Ha The Windows Open işte aynı muhabbet. Dedim koşayım. Gittim ben. Dedim işte ne oldu ya işte şöyle yaptı böyle vay dedim şerefsiz vay amına kodum çocuğu falan filan ben böyle sayıyorum abi. Abi kız zaten alkollü. Sonra dediler işte buradan işte mekana gidelim. Up and Down vardı. Bir tane böyle Eskişehir bilenler bilir de. Bir tane AVM'nin hangi AVM'yi unuttum. Onun arkasında hemen. Aa unuttum adını lan. Feramus neydi? Firuzan. Eti'nin sahibinin adı neydi ya? Onun soyadını işte. Ha Kanatlı. Kanatlı AVM. Onun arkasında. Kanatlı Kanatlı. Eti'nin sahibinin adı geldi aklıma. Soyadı gelmedi. Onun arkasında bir mekan. Oraya gittik işte. Bunlar işte <coughs> benim arkadaşlar. Bunların 4-5 arkadaşı falan. Konuşuyor bilmem ne. Yoktu işte bize gidelim tantuni yiyelim bilmem ne. Buradan bize geçeriz. Bu ne? Bu sigara içen taş abi. Abi gittik biz işte kız işte şöyle böyle falan. Yok sen ne iyisin, sen ne iyi çocuksun falan filan diyor bana böyle. Ben de hani atıyorum melek gibi sallıyorum böyle. Yok işte sana şöyle yapılır mı be işte sen şöyle kızsın böyle kızsın. Vay gerizekalı o kendi kaybetmiş. Ya esip gülüyorum amına koyayım işte. Ne bileyim o zaman abazalık. Abi kız böyle bir sırnaştı mırnaştı bir şey oldu.
Bir baktım kız leş gibi ter kokuyor. O, bir anda fark ettim böyle ya. Sabahtan beri dip dibeyken bir anda onu fark ettim artık. Sigarası mı söndü, bir şey oldu. Abi kız konuşuyor. Ben böyle ter kokuyor mesela. Sonra bakıyorum işte koltuk altı böyle ıslanmış. Ya, kanter içinde kalmış kız yani. Abi bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum. Kımıldamadı. Kımıldamadı. Dedim sen yat. Alkollüsün. Sabah dedim kahvaltıya gideriz. Evet öyle bir şey yapmıştım. Resmen taşak kokuyordu kız ya. Abartmıyorum, taşak kokuyordu yani. Hani yazın böyle hava esmez. Böyle evde böyle üstün çıplak altında boxer pineklersin ya böyle. Sonra dalgayı kaşırsın böyle koklarsın sonra elini. Ha o işte o kız öyle kokuyordu. Abi yok duşa falan sokamam kış günü Eskişehir'de. Bayağı aman okuyayım. Ama aynen öyle. Aynen öyle işte. Yani o gün bugün mesela hiç direkt bitti abi. Dediler ki ya hayırdır işte siz seninle işte kız senden hoşlanmış falan dedim siktir et. Biz ne yaptık biliyor musun? Bizim işte o zamanlar yurtta yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sıkılıyorduk hafta sonları. Erkek öğrenci yurdu. Özel yurttu bu arada. Yani özel yurt derken şöyle bir apartman da düşün. Kaç? 5 katlıydı. Her kat 9 kişi kalıyor. İşte 3+1 her katta bir daire var. Daireler 3+1 atıyorum işte. Salonda 4 kişi yatıyor. 4 tane yatak var. İşte diğer iki odada ikişer yatak var. Bir tane de küçük, en küçük odada tekli oda var. Her şey böyle banyo, mutfak falan tuvaletler ortak. En alt katta da işte yönetim binası. İşte o zamanlar Lig TV maç falan, hatta hiç unutmam. Denizlispor Fenerbahçe maçını orada izlemiştim. 2006'da. Neyse. Yani işimiz gücümüz o zamanlar daha böyle yeniyiz. Hiç kimse dışarı çıkmıyor. Eskişehir'i bilmiyor. Arkadaşımız yok. Karı kız daha ilk böyle ilk aylar, ilk dönemler. Bir de kışmış. Hazırlığız zaten. Toyuz. Yurttakilere salça oluyoruz böyle hani. Sarıyoruz işte. Çok saf çocuklar da var. Hani biz safız zaten. Ama hani biz yine İzmirliyiz diye biraz daha piçiz onlara göre. Ama işte Amasya'dan gelen eleman da var. Siirt'ten gelen çocuk da var. Van'dan askerlik gibi yani öyle düşün. Askerlik de işte devlet yurdu aynı muhabbettir ya. Çok saf çocuklar da vardı. Biz bir tanesini işte Arif'e dedik ki bak dedik Vix'le çok güzel 31 çekiliyor. Arif'e söylemiyoruz aslında bunu. Biz işte şey işte benim Yücel var geliyor diyor ki ya diyor işte Eko diyor Vix'i versene diyor. Senin pornolar açsan ben pornocusu bendim yurdun. LAN'dan açıyordum hard disk'e 80 GB bu arada. Şöyle düşünün iki hard diskim vardı biri sadece pornoydu.
Açıyorum işte ben. Bu alıyor Vix'i gidiyor. Arif görüyor böyle falan. Hep böyle şey. Önce bir algı oturttuk abi. İlk bir hafta boyunca. Ulan Vix nerede, Vix nerede, Vix nerede, Vix nerede? İşte Vix atsana bro, işte 31 çekeceğim. Vix atsana işte 2 sıvazlayalım. Hep bir Vix muhabbeti dönüyor böyle. İşte kızı soracağım webcam'de Vix'i ver falan filan. Hep böyle muhabbetler yaptık abi. Arif de soramıyor böyle. Çok utangaç. Yazık gariban. Saf bir çocuk. Sonra çok piç oldu bu arada Arif de yani. Açıldı sonra anasını sikti ortalığın da. İlk başta saf böyle köyden ilk defa şehre gelmiş bir elemandı. Neyse işte bu 4 kişilik odada kalıyor Arif. Abi 2 kişilik odada işte Sinan vardı. Sinan dedi ki ya dedi ben işte Call of Duty 2 oynuyorum. O zaman Call of Duty 2 vardı herhalde. LAN'dan onu oynuyoruz. Ekolarla Call of oynayacağım ben. 4 kişilik odaya geçti. Herkesin bilgisayarı falan var burada. Her kasa kasa bilgisayarlar var ama internet kafe gibi. Benim odada dedi sen dedi takıl istiyorsan film izle falan filan cart curt. Gece saat böyle 2. Hani sen diğer değişelim dedi. Sen dedi içeri geçsene dedi bilmem ne. Bu Arif'in canına minnet amına koyayım. Bir de aldık böyle 0 Vicks aldık. 0 böyle kapağını açtım böyle tık diye üzerinden. Koyduk masanın üzerine. Ve oynuyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz falan filan cart curt. Abi kapı kapandı, çıktı bir ses geldi. Arif kapıyı kilitledi. Haber geldi, dedi ki Arif dedi işte odaların yanında başka oda var. İşte 4 kişilik oda, biz orada takılıyoruz. Bizim oda var. Dedi hemen dedi Arif dedi odayı kapı kilitledi dedi. Biz böyle kıpır kıpır kıkır kıkır geldik. Abi kapıyı kilitledi Arif şimdi. Bekliyoruz ama yani birbirimizi yiyoruz. Tamam birbirimizi dövüyoruz böyle. Dudaklarımızı falan ısırıyoruz. Dudaklarımız kanadı ısırmaktan yani. Ve böyle duman altı herkes sigara içiyor, ışıklar kapalı. Şimdi kapı açılmaya çalışıyor böyle tıkır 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 yaptı. Sonra langır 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 sallıyor kapıyı böyle. Abi bir fırladı böyle banyoya girdi bu. Hey, hey Allah ananı sikeyim diye sesler geliyor böyle. Buz gibi su. Eskişehir'in suyu zaten soğuk buz gibi. Gecenin saat işte 2'si mi 3'ü mü ne? Aylardan Kasım mı Ekim mi? Daha böyle yeniyiz işte o zamanlar. Arif diyoruz ne oldu? Yok bir şey. Bir şey. Böyle ses geliyor. Sonra işte anlattık dedik oğlum mal mısın lan X31 çekiyor. O zaman dedi siz niye çekiyorsunuz amına koyayım? Bir de bize atar yapıyor. 3 gün sünnet çocuğu gibi gezmişti amına koyayım böyle ucundan tuta tuta gezmişti eşofmanın. Bir de böyle ibne ufacık Vicks'in kutusu böyle ufak olur ya böyle elin girmez yani. 4 parmak sokup almaya çalışıyor. Yani yarısına kadar almış bir de Vicks'i böyle pezevenk. Bir de hani Vicks'i de hor kullanmış. Al bir parmak sür yani değil mi? Öğrenci işim şeyimizde Vicks almıştık. Yarısını bitirmiş amına koyayım. Şöyle bir şey olmuştu bana. Hiç unutmuyorum abi. Üniversitede böyle daha toyum. 18 yaşın yok 19 yaşıma girdim yani 2006 sene. Böyle Nisan Mayıs falan.
Bir tane böyle hoşlandığım bir kız var. Ya hoşlandım değil de böyle seksi buldum diyeyim. Hani böyle illa o zamanlar hızlıyım ben. Çok böyle hoşlanmıyorum. Hani yürüyebileceğim bir kız var. Ama tecrübesiz tabii, toyuz. Abi dedi ki ya dedi işte akşam dedi arkadaşımla işte biz kafeye gideceğiz ya sen de gelsene, ben işte tek başıma sıkılacağım falan filan bilmem ne. Dedim gelirim gelmez miyim ya dedim. O zaman Varuna gezgin vardı Eskişehir'de. Şimdi sonra Varuna her yere yayıldı da o zaman bir tane iki tane mi ne vardı Türkiye'de. 19 yaşındayım o zaman ya. Yok yengem yenge yani. Abi bir gittim. Ben o zaman şimdiki gibi hani şöyle WhatsApp'tan yazışma falan yok. Akşam saat 9'da şu kafede olacaksın yani. Hani başka şey yok, hani geldim gelemiyorum. İşte WhatsApp'ta son dakika işim çıktı falan yok. Akşam 9'da görüşürüz diyorsun. Eyvallah gittin gidiyorsun yani. Erken gidiyorsun. Geç kalırsa bekliyorsun yarım saat falan. Millet öyleydi. Abi geldi bizim sınıfta bir tane şişman bir kız. Elinde de pasta almış. Şimdi kızın adını vermeyeyim de. Dedim atıyorum Ayşe diyelim. Ay dedim Ayşe'yi bekliyorum. Aa dedim ben Ayşe'yle buluşacaktım falan. Yok dedi ya dedi ben dedi <clears throat> ben çağırırsam gelmezsin diye Ayşe'ye çağırtırdım seni. Bugün dedi benim doğum günüm. Beraber de doğum günümü kutlayalım. Pasta almış kız. Lan dedim şimdi sikerim senin doğum günü diyemedim kıza. Yazık. Kız herhalde benden hoşlanıyormuş o zamanlar. Dedim Allah dedim yak aman okuyayım dedim. Üfleyip de dedim gidelim. Göt gibi kalmıştım ama biliyor musunuz? Ondan sonra eve gidip 31 çektik yani. Ne yapacaksın? Bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel taktik ama. Hani kızın yaptığı mükemmel taktik. Elinde can verdi. Aynen öyle oldu ama yani hayatımda yani çok kötü oldum da bu en iyilerinden birisidir yani. Hani dedim bari pasta yiyeyim amına koyayım. Hani <laughs> bir şekilde <laughs> kâra geçelim. Öğrenci de her gün pasta mı gördük amına koyayım. Yani kıza da acıdım. Yazık. Hani kız için de kötü hissettim. Aynen öyle yani.